Ay babam sıçtı. O yoğurt o ne? O ne lan? Lan siktir git lan. O! Hoş! Hocam! Ne? Bu ne kılık lan? La bir gün yüreğimi indireceksin sen benim ya. La iyi misin, cin misin, hayvan mısın, nesin ya? Ha? Ha! Sana bak ya. Ya git lan şuradan. La deli misin, nesin? Aşkım sen ne biçim bir fantazi var? Lan ağzımdan akan tükürüğün haddi hesabı yok lan. Ne? Ne? Ne diyor lan, konuşmayı da unutmuş bu ya. Bu, bu, bu ne? İlahi ya birbirine girmiş, tövbe yarabbi ya. Ne? Ha siktir git be!